Merhaba güzel ailem. Şimdi bugün size dediğim gibi kuzu kafesimiz var. Kuzu kafes kuzunun sırt kısmıdır. En lezzetli yeridir. Pirzolaların çıktığı yerdir. Şimdi buradan pirzola nasıl çıkar onu göstereceğim size. Buranın ufacık üstünde bir zar vardır. Şimdi onu önce bir çıkarmamız lazım. Bunun bir işlemi var. O işlem çok kolay, çok basit. Bıçakla şöyle girdiğimiz zaman şu zarın içine önce bir onu bulmamız lazım tabii. Ondan sonra parmağımızdan içine giriyoruz. Bakın. Parmağı böyle içine gide gide onu almamız lazım. Çok önemli bu. Şimdi bunu bir başladıktan sonra zaten siz göreceksiniz bayağı basit çıkıyor. Ama işte bu zar önemli bunun alınması. Evet, aynen böyle. Şimdi şimdi gördüğünüz gibi bakın. Bakın. Bu üstündeki bu zarını böyle hiç üşenmeden gördüğünüz gibi lastik gibidir bu. Yani bu yenmez. Şimdi neredeyse tamamını almış bulunuyoruz arka tarafta, kaburga kısmında. Bu arkada bakacağız şimdi temizlemeye. Şimdi arkasına geçebiliriz. Burada önemli olan gene fazlalıklarından alıyoruz. Bunlar atılması gerekmiyor. Bunlar et zaten. Bunları kuşbaşında kullanabilirsiniz. Ayırıyoruz sadece. Burada önemli olan nasıl kullanmak istediğinize bağlı şimdi. Şimdi eğer derseniz ki bu kaburganın sade pirzolasını çıkarmak için şu üstündeki yağ kısmını e, döş aslında oluyor. Döş kısmını komple alabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Ben bunu kullanmıyorum. Yani önce öncelikle şöyle şöyle göstereyim. Önce şu tamamen üstünde bir zarı vardır bu kuzunun. O zarını almanız lazım. Onu almanın da en basit yolu yani bence hafif inceden bıçakla girip şöyle bir gidiyorsunuz. Ondan sonra bakın zaten hiç yağa girmedik. Böyle tuttuğunuz zaman geriden üstten böyle şu şekil rahat rahat şu zarı bir alıyoruz. Sade yağ kalsın. Zarlar komple gitmesi lazım. Çünkü bu üstünde, bu pirzolanın üstünde bu yağ kalsın derseniz, ben biraz yağlı seviyorum diyorsanız üstünü böyle bırakıp yeme şansınız var. Ama hayır, ben öyle sevmiyorum. Benim tavsiyem değildir. Ben bu üstündeki kısmını çıkarıyorum. Tamamen sade has pirzolası kalsın. Yani gerçekten sade pirzola yiyelim. O yüzden şu üstündekini ben alıp bunu tabii atmıyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Kıymaya kullanabiliriz. Ben kuşbaşında kullanırım. Genellikle danayla karışık e, Kısa tava yaparken kuşbaşı tava çok güzel oluyor. Şimdi bunu aldık. Bak bu gördüğünüz gibi sinir falan öyle bir şey fazla yok. Sadece şurada biraz var, almamız gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra bunu küçük küçük doğrayıp tava yemeklerinde kullanabilirsiniz. Yumuşacık ettir. Bunun bir de üstünde gördüğünüz gibi ufak bir sinir var. Şimdi tam pirzola etini. Bunları da temizlerseniz e, tamamen e, güzel bir et elde etmiş olursunuz. Temizlemezseniz ağza hoş gelmez. Lütfen alabilirsiniz bunları. Gördüğünüz gibi böyle. Bakın bu lastik gibidir. Bu et değildir. Şimdi buradan girdiğimiz zaman şu siniri alalım. Bakın. Bakın. Ama bunları tabii ufak parçalar halinde yapacaksınız. Bunları sakın sakın acele edip de yani fazla zedelemeyin eti. Bakın aynen böyle. Ne kadar ete az gelirsek o kadar iyi tabii ki. Eti ne kadar iyi temizlersek o kadar zevk alırız yemek yerken. Daha güzel olur, daha hoş olur, daha tatlı olur. Zaten kendi yumuşacık bir et olduğu için fazla bir işleme gerek yok. Evet. Şimdi bak, bakın pirzolaya ait olmayan üstündeki sinirler, damarlar, etler. Onları alıyoruz. Bunlar pirzolaya ait değil. Burada bir gördüğünüz gibi bunu çıkarmamız gerekiyor. Ne demek istediğimi şimdi daha iyi anladınız umarım. Gördüğünüz gibi. Şimdi pirzolanın eti, bonfilesi çıkmış bulunuyor burada. Şimdi burada biraz daha hafif ufak bir temizlik yaptıktan sonra aynen böyle. Bunu bırakabilirsiniz üstünde. İsterseniz daha da temizleyebilirsiniz. Tabii o size kalmış bir şey. Ben bırakacağım üstünde. Ne kadar etli o kadar iyi. Çöpümüz de çıkıyor bu arada. Şimdi burada tam kemik kısmının üstünde böyle etler oluşabiliyor. Bunları dediğim gibi pirzolamızın tadını tam alabilmek için bu etlerimizi sade tava yemeklerinde kullanıyoruz. Bunları çıkaracağız burada. Bu etler pirzolanın üstünde işi yok. Gördüğünüz gibi. Aynen. Bunları alıyoruz. Lop ettir bu. Yumuşacık lop et. Bunda hiçbir şey yok. Sinir yok, bir şey yok. Bunların hepsini kuşbaşılık yapacağız. Bunlar çünkü bize şu an lazım değil. Baktığımız gibi, gördüğümüz gibi aynen tam şurada eklem yeri vardır. Şuradan böyle bir bakmamız lazım.
Burası bize lazım değil. Bize lazım olan tamamen budur. Bundan şöyle biraz da düzelttik mi? Şu an kasapta gördüğünüz, kasaptan aldığınız zaman gördüğünüz pirzola şeklini aldı değil mi? Evet. Fazla zor bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Burada tabii almamız gereken etler var. Bunlar hep yumuşak ettir. Yani bunlar pirzola kadar olmasa da onun kadar yumuşaktır. Bu da kemikli etimiz. Bunu da aynı şekilde atmanızı tavsiye etmem. Çorbalarda kullanabilirsiniz. Ayırdık. Şimdi ne yapmak istiyorsak, ben tabii biraz yağlarını fazla aldım. Çünkü e, o kadar yağlı sevmediğimiz için biz, ben yağlarını fazla aldım. Şimdi yapabileceğiniz şu var. Şöyle hafif yan tuttuğunuz zaman burada yan girmeniz lazım böyle pirzolaya. Pirzola yan kesilir çünkü. Gördüğünüz gibi yandır. Biraz şey yapmışlar. Buyurun. Bu bir. Budur. Aynen budur. Bakın. Çıkardığımız klasik pirzola. Şöyle güzel görünüyor mu? Bakabilir misiniz? Şöyle Yiğit. Yani klasik pirzola budur. Bunu dövebilirsiniz, dövmeyebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şurasındaki yağ önemlidir. Burasındaki benim için değildir. Bu pirzoladır. Bunun birkaç çeşidi daha var. Yani burada eğer görselliğe fazla önem veriyorsanız, görsellikte diyorsanız ben görselliğe önem veriyorum. Burada yapabileceğiniz birkaç işlem var. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Tabii bunları atmıyoruz. Katiyen bunları atmıyoruz. Bunlar hep kuşbaşılık. Bakın size göstereceğim şimdi ne çıkacak ortaya.
No,
Evet. Şimdi birazdan göreceksiniz ne yap ne yaptığımı. Evet, bunlar iki pirzolamız dedim. Bunları da böyle ayırdığınız zaman gördüğünüz gibi tutma yerleri hazır, ne güzel, hoş bir şekilde. Burada kuzu kafesimizi böyle fırınlayabiliyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Kral tacı gibi oldu. Yani bu ikisini çıkarmasam tam olacaktı zaten. Bu ikisini çıkarmasam daha güzel, böyle daha büyük duracaktı. Size göstermek için bu. Görüyorsunuz. Bu nedir? Kral tacı. Bundan şimdi böyle bunu hafif bağlayıp görselliğe önem verenler için bunu fırın yemeklerinde kullanabiliriz. kırk dakika, yarım saat fırına attığınız zaman tamamdır.
Evet, başka ne yapabiliriz? Bir pişirme taktiği, yani yöntemi tekli tekli pirzolalar. Bir de ben bunu size pişirirken göstereceğim. İşte tekli pişirmeyi göstereceğim. Ve e, bir de yani porsiyonluk, mesela şöyle hafif yan giriyoruz her zaman pirzolaya. Bir de dörtlü dörtlü pişirmeyi göstereceğim. Aynen bu şekilde. Bu şekilde pişirip bu şekilde kesip sunum yapacağız. Bunlar da tekli olarak kalsınlar. Evet. Bunlar da tekli kalsın. Zaten bunlar kaburganın en son kısmı olduğu için o kadar fazla yumuşak olmayabilir. En yumuşakları bu, bu taraflar zaten. Evet. Şu anlık bu kadar. Piştiğinde pişirme aşamasında tekrar buluşacağız arkadaşlar. Şimdi kuzuya e, size değişik olsun diye göstermek istediğim bir tarif var. Bu kuzunun sırt kısmının, yani tam üstünün, burası tam kuzunun sırtı, burada sırt etleri olur. Buradan aşağısı da e, kaburga pirzolaya doğru gider. Pirzolalar burada böyle. Bunu dün ay, e, ben dün ayıklamıştım, pardon, geçen hafta ayıklamıştım. Buzdolabına atmıştım. Şimdi bundan size göstermek istediğim e, güzel bir sos tarifi var. Bu da nasıl oluyor onu size göstereceğim şimdi. Bu bir kenarda dursun. Bir soğan alıyoruz. Güzel yıkayıp ortadan bölüyoruz. Ee, sarımsaklarımızı sadece üç diş sarımsak eziyoruz. Burada önemli, pırasada bilenler bilir, bilmeyenler için pırasanın bu sap kısmını illa ortadan bir açmanız lazım. Çünkü içinde gördüğünüz gibi hep kum taneleri, pislik değildir bunlar ama topraktır. Yani bunlar yıkanması gerekiyor. Bunları güzelce yıkıyoruz. Tek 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 üşenmeden bunlar yıkanması gerekiyor. Yani ağza hoş gelmez. Bir şey olmaz. E, kumdur sonuçta, topraktır. Ama e, tabii yıkarsak ağza hoş gelir. Evet, bitti. Şimdi şu burada yapmamız gereken tek işlem ikiye bölmek. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Çünkü bunlar bize sadece sosa lazım olduğu için. Evet, aynı şekilde güzel yıkıyoruz. Bir tane havuç. Bunu da artık ikiye, üçe, dörde bölün. Dursun. Zeytinyağımız. Zeytinyağımızı tavamızı ısıttıydık zaten. Zeytinyağımızı alıyoruz içine. Böyle olduğu şekilde bir bunu soğan, sarımsak ve havuçlarla birlikte şöyle bir bırakıyoruz.
Şimdi bunu, burada önemli olan soğanımız kaldırmayalım, yansın. Yanması çok önemli burada. Aynı şekilde bunların da yapraklarla olması çok önemli. Neden? Sosumuz bir e, kıvamı için çok önemli bunlar. Evet, bunlar burada hafif kızarmaya başladılar. İçine etimizi koyalım. Pırasamızı atalım. Kaya tuzumuzdan bir miktar. Pardon, deniz tuzumuzdan bir miktar. Fazla değil. Karabiber taneleri her zaman olduğu gibi çok önemli, karabiber tanesi olması. Karanfil tohumu iki üç dört tane falan. Kekik üstünde bırakabilirsiniz. Taze kekik olsa daha iyi olurdu. Şimdi soğanımız daha yanmamış. Daha tam yanması lazım. Biraz daha bekleyelim. Şuna bakalım. Evet, yanmamış daha. Yanması gerekiyor. Soğanımızın altı siyah olana kadar burada böyle bunu bekliyoruz. Şimdi soğanlarımız şu şekli aldığı zaman tamamdır. Yani karamelize olmuştur iyice. Üstünü geçecek kadar su ekliyoruz buna. Soğuk su çok önemli. Bu kadar yeterlidir. Şimdi bunun üstünü kapatıyoruz ve kayna-, kaynara çıkmasını bekliyoruz. Kaynara çıktığı zaman tekrar devam edeceğiz. Size göstereceğim öbür işlemleri de.